Merhabalar güzel hanımlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu kutu pense pançosunu yapacağız. Bu teknikle isterseniz çanta, isterseniz etek, isterseniz hırka yapabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Hadi bakalım hep beraber yapmak için başlayalım. Bu kutu kutu pense pançosunun orijinali Hande bunu Amerika'dan almıştı. Ee, normal kumaşla biz bunu yüne uyarladık. Kendi kumaşımızı kendimiz dokuduk. Handeciğim de bugün burada olacaktı ama e, gelemedi. E, bunun için yüz on santime yüz yirmi santimlik bir parçaya ihtiyacımız var. Biz alt zeminini Etrofil'in bambinosuyla ördük. E, içinden geçirdiğimiz ipler Alize'nin Show serisinden. Bu iki rengi birbirine uydurduk. Genellikle bunda bir kombin yapmak gerekiyor. Alt zeminde e, düz renk, içinden geçirdiğimiz daha böyle printli ipler olması gerekiyor. E, bununla neler yapılabilir derseniz, ben şimdi bir tane etek başladım. Hırka yapılabilir bu dokumayla. E, çanta yapıyoruz. E, yelek olur, panço olur, atkı olur. Çok kullanışlı bir model ve e, şunun için önemsiyorum bu tekniği. Normalde örgü örmeye yeni başlayanlar için zincir çekmeyi ve ikili trabzan yapmayı bilen herkes bu modeli, bu modelle bir sürü şey yapabilir bu teknikle. Ee, şimdi yüz on santime yüz yirmi santim demiştim ama yüz on santimlik zincir değil, yüz yirmi santim biraz daha fazla çekmek gerekiyor. Çünkü bu kutuları yapıp içlerini doldurduğum zaman parça biraz kendini çekiyor. Ama sonuçta bitmiş de tam bir kare değil, hafif bir dikdörtgen parçaya ihtiyacımız var. O da bizim yaptığımız uyarlamada tam bir metre on santime bir metre yirmi santimlik bir parçayı yaptık. Bunun içinde yukarıya çıkarken hep üç dört zincirle çıkıyoruz. Çünkü aralarımız bir zincir. Hep şu trabzanların tepesine batıp kutu kutu pensenin kutularını oluşturuyoruz. Bir zincir çektim. Trabzanın tepesine ikili trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Kullandığımız tığ dört numara. Ben bugün tığlarımın hepsini tek tek her türlü teknikte kullanıyorum. Kit olduğu için içinde bütün numaralar var. Bunu böyle örüyoruz. Televizyon seyrederken, evde otururken, akşamüstü çayınızı içerken dümdüz bir parça gidip gidip araya bir zincir çekip ikili trabzanla bu kutuları örüyorsunuz. Parçanız bir metre on santime bir metre yirmi santimlik parçanız bitti. Şimdi şurada şunu alacağım.
Bu bittikten sonra önemli olan, bir de dikkat edilmesi gereken husus, şu soldan sağa değil de dikine olarak ipleri geçirmek, içinde, içinden geçirdiğimiz bu printli ipi. Onun uzunluğu ne kadarsa iki katı kadar, iki katından daha fazla iplerimizi kesip hazırlıyoruz. Bunun için bir yün iğnesine de ihtiyacımız olacak. Ve geçirirken de bir tanesinde birbirine e, hasır örgü gibi olması için birini alttan başlıyorsak diğer sırada üstten başlıyoruz geçirmeye ki hasır örgü gibi oluşsun. Dokumamız düzgün olsun. Şunu şöyle çevireceğim. Bakın burada şu ilk zincir çektiğim yerin üstünden geçmişim. O zaman şu ilk zincirin içinden geçiyorum. Şöyle. Üstünden geçtiysem bu sırada o zaman alttan geçmem gerekiyor. Şöyle alttan geçtim. Tel yapar gibi. Bir alttan bir üstten. Bir alttan bir üstten. Şu şekilde. Uçta biraz bırakıyorum. İster eğer püsküllerinizin uzun olmasını istiyorsanız püskül boyunuz kadar onu hesaplamanız lazım. İpinizi ona göre kesmeniz lazım. Bir üstten bir alttan. Bu şekilde sıra sonuna kadar. Bunu da sanıyorum yemek masasının üstünde bunu yapmak daha rahat olur. Çünkü kastırmada yapmaması lazım, toplamaması lazım. Geçtim. Sıra sonuna geldiğim zaman şu başladığım zincirin içinden geçiyorum. Yün iğnemi şöyle hep bu aralarda ipimi kontrol ediyorum düzgün durması için. Şimdi makasla şu ucunu kestim. Bunun kitlemesini de başta ve sonda iki katı olduğu için iki tane düğüm atıyorum. Püsküllerim de kendiliğinden hazırlanmış oluyor. Sağ baştakini de düğümlüyorum. Şimdi bir sonrakini göstereceğim. Kaydırmayı nasıl yapıyoruz? Daha önceden ben iplerimi hep böyle kestim, hazırladım. Kolaylık olsun diye. Yün iğneme geçiriyorum. Bu misinalı yün iğneleri de çok rahat. Çünkü istediğiniz kalınlıkta ipi çok rahat geçirip çok ince yerlerde dikiş yapabiliyorsunuz. O açıdan. Şu ucunu eşitledim. Burada şu zincirin altından geçmiştim. O zaman bu sırada üstünden geçmem lazım. Hasır örgüyü oluşturabilmem için ilk zincirin içinden geçtim. İlk sıradaki. Şimdi bunun üstünden, bunun altından. Üstten, alttan, üstten, alttan. Eğer bu sırayı takip etmezsek bu görüntü oluşmuyor. Bu dokuyu veremiyoruz.
Zaten işin tamamı bu. Bunu yaptıktan sonra bir katlayıp çok küçük püfü var. Canlı yayınlarda hep söylemiştik, anlattık. Şimdi size o püfünü göstereceğim. Şurada son zincirin içinden geçiyorum. Makasla ucunu kestim. İki kattı. İki düğüm atıp başı ve sonu kilitliyorum. Tamamını bitirdikten sonra benim sonda bir sıram kaldı. Onu şimdi yapmayacağım. Sonra yaparım. Şimdi önemli olan kare parça ördüğümüz zaman zaten kare olduğunu anlamak için genellikle örüp örüp şöyle bakarız. Şu hizaya geldiyse bu kare olmuş demektir. Örgümüzü bitiririz. Bunda biraz soldan, biraz sağdan, bir taraftan içeride, bir taraftan dışarıda kalacak. Şöyle. Bakın bu taraftan içeride, şu taraftan dışarıda. Böyle bir üçgen yaptıktan sonra tamamen ikiye katlayıp tam bir üçgen yapmıyoruz. Şöyle. Sağdan dışarıda kalıyor, soldan içeride kalıyor. Tam ortasını hesaplayıp şurayı ölçtükten sonra atıyorum burası diyelim ki bunun kırk santim. Ortayı hesapladık yirmi santim. Sağdan ve soldan yirmişer santim ölçüp işaret koyuyoruz. Dün biz bunu şöyle koyduk. Ondan sonra burası kırk santimlik, orijinalinde kırk santim olacak. Burası kırk santim ama içine koyacağımız lastik üç santimlik bir lastik kullandık. Enli lastik. İçine kullandığımız lastik otuz santim olacak. Yani şu mesafeden on santim daha kısa. Bunu da kolay yapmanızın yolu yukarıdan aşağıya da Mustafa'cığım mezurayı verebileceğim canım. Ben burada burada. <clears throat> Onu da ben size söyleyeyim tam yerini. Şu yukarıdan aşağıya on beş santim. Şuradan aşağı on beş santim. Ve sağ tarafa içten bu otuz santim kestiğimiz lastiği ilk işaretimizin oraya önce bir sabitledim. İğneyle tutturdum. Sonra normal rengine uygun turuncu iple, makara ipiyle şurayı diktim. Sonra içten bunu gerdirip, çünkü otuz santim koyacağımız mesafe kırk santim, gerdirdim. Şuradaki kırk santim işaretimin oraya geldim. Oraya iğneyle tutturdum. Bu sol tarafı da makine dikişiyle diktim. Sonra ortadan bir teyel dikişiyle geçtim. Onu geçtiğiniz zaman, şimdi şurada orijinalinde göstereceğim.
Bakın şurada bir bolluğu var. Bunu yapınca şu hemen otomatik olarak üstünüze giydiğiniz zaman şal yaka olarak dönüyor. E, dikiş dikenler bilirler. E, verevine kumaşı, kumaşı verevine kullanmış gibi oluyoruz bir anlamda. Bunu böyle yaptık. Sonra ilik düğmesi için dantel angles tekniğiyle şu bir parça ördüm. Bir on beş santimlik. Onu sekiz gibi döndürdüm. Ortadan tutturdum. Bir tarafına sabit diktik düğmeyi. Diğer tarafına da şunu ilik gibi kullanıp şunu ilikledik. İşte size kutu kutu pense pançonuz şal yakalı. Giydiğiniz zaman hakikaten insana acayip bir mutluluk veriyor. Çok hoşumuza gitti. Sıcacık tutacak. Bilhassa soğuk yerde yaşayanlar için çok güzel bir proje. Eğer e, ben daha incesini istiyorum, e, bu kadar kalın kullanmam derseniz o zaman kullanacağınız ipleri değiştirip daha e, angora gibi ince ipler kullanıp da bunu yapabilirsiniz. Sadece yapılması gereken bir tane düz, bir tane printli ip seçmek. İçinden geçireceğiniz ipin ilk kullandığınız ana zeminde ördüğünüz ipten daha kalın olması gerekiyor. İki tane düğmeye ihtiyacınız var. İsterseniz buraya siz pompon da yapabilirsiniz. Uçlarında saçaklı böyle bir kutu kutu pense pançomuz. Kolay gelsin. İşte kutu kutu pense pançosunun bitmiş hali. Siz de ördüğünüz zaman fark edeceksiniz. İnanılmaz güzel bir panço. İnsana çok böyle bir huzur veriyor. Sanki sırtınıza bir kürkten etol almışsınız gibi hissettiriyor. Bununla ilgili sormak istediğiniz şeyler olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ya da Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Bundan sonraki yaptığımız projelerden de haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.